Evet değerli arkadaşlar, bugün değişik bir platformdan çok değerli bir arkadaşımızdan beraberiz. Kuzey Kıbrıs TV'ye bizi böylesi bir mekanda, böylesi şartlarda, böylesi bir güzelliğiyle ağırladıkları için, bize bu fırsatı verdikleri için ben şahsım adına teşekkür ederim. Bugünkü konuğumuz bizim bölgemizin insanı, Batı'nın insanı Özper Özorun. Özper'imiz çok güzel bir işe yoğunlaştı. Nedir bu yapacağı iş? Özper'imiz önümüzdeki hafta ülkemizi temsilen Ukrayna'da bir yarışmaya katılıyor. Bunun için çok ciddi canından başından istikrarla yoğruldu bu işin üstüne. İşte Girne'den koşturarak gelsin Lefkoşa'ya, Lefkoşa'dan koşturarak dönsün gitsin Girne'ye, bunları yapar. Çünkü sporcularımıza yönelik böyle gidip kondisyonlarını sağlayabilecekleri bir antrenman sahası vesaire olmadıkları için Özper'imiz ne yaptı? Ben bu işi üstleneceğim, ben bu işi koydum kafaya. Bunun için bunu bunu yapıyorum.